Alzheimer hastalığı yavaş ilerleyici bir beyin hastalığıdır. Genetik bağlantısı vardır. 60 yaşından itibaren yavaş ilerleyici unutkanlık, yeni bilgileri öğrenme zorluğu ve depresyona benzer belirtiler hastalığın başlangıç belirtileri olabilir. Hastalığın ilk sinyalleri yakın zaman içinde olmuş olayları olmamış gibi kabul etmek ve onları öğrenme konusunda yaşanan sıkıntıdır. Kendisine söylenen sözleri hiç duymamış gibi davranan ve tekrar edildiğinde ilk defa duyuyormuş gibi reaksiyon veren ve kendisi de aynı sözleri hiç söylememiş gibi tekrar tekrar kullanan insanlar bu davranışları gösterdikleri zaman huylanmak lazım. Yani araştırmak lazım. Evet, demansla Alzheimer iki ayrı durum değildir. Birbirinin içine geçmiş durumlardır. Her demans Alzheimer değildir. Demansın başka nedenleri de vardır. Ama her Alzheimer bir demanstır. Çünkü Alzheimer demans hastalığıdır. Onun için öncelikle Alzheimer'a gitmeden önce demans belirtilerini tayin etmek lazım, tespit etmek lazım. O da şudur, yani öncelikle unutkanlık merkezinde beynin bilgi işleme kapasitesinde etkilenme, davranışlarımızda değişiklik, kişiliğimizde değişiklik, bir de gündelik yaşam aktivitesi dediğimiz bağımsız olarak daha önceden gördüğümüz işlevleri yapamama durumu. Bunlar bir insanda yavaş ilerleyici bir şekilde ortaya çıkıyorsa, tabii belli bir yaştan sonra demans belirtileri olabilir. Ama bu demans belirtileri içinde unutkanlık ve yeni öğrenme ön plandaysa ve başka bir hastalık yoksa Alzheimer olabileceğine işarettir.